Aynil müdürüm, size bir şey söylemem gerekiyor.
Buyur.
Ben artık kötü olmak istiyorum.
Ne? Hayır, Aso bunu yapamazsın.
Evet, yaparım. İstediğimi yaparım.
Hayır, lütfen. Hayır. Bir, Aso'yu yakalayamam. O benim arkadaşım. Nasıl? Bir suç işlerse yakalamam gerekir. Yani tam olarak suçlu olmadı demektir. Evet, yani şu an tam olarak suçlu değil. Onu bulmalıyım. En son Ayaz'ı bulduğum gibi onu da bulabilirim. Aynı yerde olmalıdır. Büyük ihtimalle buranın içinde. Ayaz da burada bulmuştuk. Eminim buradadır. Şimdi dikkatli olmalıyım. Onun yerine şunu çıkarayım. Burada. Bulduğum gibi. Evet, hadi kalk. Hadi, suçun olmasa bile seni tutukluyorum.
Peki.
Bu iş kolay oldu. Bu iş böyle giderse çok kolay olur. Hemen şuradaydı. Gel bakalım. Takip et beni. Zaten biliyorsun hapishaneyi kendin. Hadi, suçun olmasa bile seni suçlu olmaktan tutukluyorum.
Çıkmaya çalışma. Hapishanenin güvenliğini biliyorsun. Ben de bir eve gideyim. İyi günler. Hapishaneden kaçmayacağını düşünüyorum. Daha yeni suçlu oldu. Ama bir şey yapmaz bence. Yani daha önce polisti. Keşke kötü olmasaydı ama. Kime özendi bilmiyorum. Kesin Ayaz'adır. O kadar banka soyuyorlar, para alıyorlar. Neyse ben bir evime gideyim. Şöyle hemen, evet açıldı. Zor bir gündü. Oh! Neyse bir yemek hazırlayayım da sonra da biraz yatarım. Yukarıya gidip üstümü giyineyim ben. Neyse ben giyindim. Şimdi yemek yapmaya gideyim. Evet, tavuğumu koydum. Yemeğim hazır. Vay, tadı harika olmuş. Neyse doydum ben. Tekrar giyinip işe gideyim. Hemen bir üstümü değiştireyim. Üstümü değiştireyim. Şimdi saçımı değiştirdim. Şimdi de saçımı yapayım ya. Saçım hazır. Şimdi işe gidebilirim. Ya anahtar yukarı katta unutmuşum. Tekrar kilitleyeyim. Tamam. Şimdi kilitleyeyim. Bakayım açılıyor mu? Hayır. Tamamdır. Arabamı garajdan alayım hemen. Garajı kapatayım. Tamamdır. Şimdi gidebilirim. Şu Club Rockstar da biraz baş ağrıtıyor ama. Her gece her gece açıyorlar ya.
Bir bakayım ya. Ya of, neden benim her hapise koyduğum kişi kaçıyor ya? Nereye gitmiş olabilir? Of of of. Vallahi birisi de gitmiş. Club Rocks'lara artık ceza yazacağım ya. Üstüne nerede bulacağım şimdi ya? O da mı profesyonel suçlu oldu şimdi? Hayat hep ama hep benim üstüme geliyor. Artık bıktım bu şehirden. <laughs> Neden, neden, neden? Nasıl kötü oldu? Ben ne yapacağım ya? Sonra hapishaneden kaçtı. Neden her şey benim üstüme geliyor?